Efendim, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Kazakistan'da resmi bir temasta bulunuyor. Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev ve Putin başta tarım ve enerji olmak üzere iki ülke arasındaki ilişkileri değerlendirdi.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin resmi temaslarda bulunmak üzere Kazakistan'da. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Putin'i Uluslararası Nursultan Nazarbayev Havalimanı'nda karşıladı. Ayrıca Akorda Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda da karşılama töreni yapıldı. Tokayev, Putin görüşmesinde ikili ve bölgesel konular ele alındı. Liderler daha sonra 19. Bölgeler Arası İşbirliği Forumu'na çevrim içi formatta katıldı. Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev, Bölgeler Arası İşbirliği Forumu'nun iki ülke ortaklığının güçlenmesine büyük katkı sağladığını belirtti.
Это всеобъемлющий документ, является важной правовой основой сотрудничества Казахстана и России.
Tokayev, Çin, Hindistan ve Orta Doğu pazarlarına ürün sunma imkanlarına da değindi ve Kuzey-Güney Ulaşım Koridoru'nun rolünün artacağını söyledi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de iki ülke arasındaki ticaret hacminin geçen yıl %10'dan fazla artarak 28 milyar 200 milyon dolara çıktığını belirtti. Putin özellikle tarım sektöründeki yatırımların hızla arttığını ve Rusya'nın Kazakistan'a tarım ürünleri sevkiyatını sürdüreceğini kaydetti. Müzakereler sırasında devlet başkanları stratejik ortaklığı güçlendirme yönündeki karşılıklı isteklerini de yineledi.